Bulamadım ikisini de.
<laughs> Hayrola ne oldu? Dövdün mü Ethem'i Yunus?
Evde değildi. Dua etsin evde yoktu.
Amma kahrettin kendini be oğlum. Üzülme bu kadar.
Nasıl üzülmeyeyim be ana? 40 yıldır pembenin aşkıyla yanarım. 40 yıl sonra evlendik. Bu sefer de pembe düşmanıma kaçtı. Şaka gibi ya.
Anam yapmaz öyle şey be Yunus baba. Yanlışım vardır.
Ethem, sen elime bir geçireyim. Görürsün sen.
Sıkma canını baba ya. Buluruz elbet izlerini. Yarın ola ayrıl he.
İn aşağı. Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Kurşunu yersin.
Sakin ol. Canımı severim ben. Yanlış bir şey yapmam.
Ha şöyle. Hesabındaki bütün parayı çekip çantaya dolduracaksın. Anladın mı?
Anladım.
İyi. Yürü hadi.
Aa, bu Ethem değil mi be?
Yürü.
Seni götü gelli seni.
Ah ulan pembe. Rezil ettin beni cümle aleme. Nasıl yaparsın? Bu bünyenin düşmanıyla nasıl kaçarsın ya?
Yeter kendini paraladığın be abi. Hadi kalk artık be.
Ver şunu ver. Alo. Sen misin enişte?
Ferhat, bankanın önünde kimi gördüm tahmin et. Ethem'i.
Ciddiyeten mi gördün enişte ya?
Ethem'i mi görmüş? Kim görmüş? Ver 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 ver.
Söyle enişte söyle.
Alo.
Konuş ya.
Ulan kolonya bu be ver.
Al.
Alo Muharrem sen misin? Nerede Ethem?
Bankaya girdi şimdi. Ben kapıda beklerim.
Oradan bir yere ayrılma Muharrem. Oradan bir yere ayrılma. Oradan bir yere... Oradan bir yere ayrılma Muharrem. Biz hemen geliyoruz. Tamam. Fırla Ferhat.
Hadi.
Bankaya gidiyoruz.
Hadi.
Ben buradan nasıl kurtulacağım şimdi? Uf, bu salak kandıramaz mıyım acaba? Şşt. Yakışıklı.
Bismillah.
Lan sen ne yakışıklı adammışsın öyle. Bu kadar yakışıklı bir erkek önümde durur. Ben elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamam. Çöz ulan ellerimi.
Olmaz.
Olur. Çok da güzel olur ha. Sen şimdi beni çöz. Ben bir koşu eve gideyim. Üstüme başıma şöyle şık bir şeyler giyeyim. Akşama seninle kafede buluşalım. Oldu mu yakışıklı? Anlarsın ya.
Haydi canım, haydi canım. Yemedin mi canım?
Yok, yemedim.
Yemedim. Allah Allah. Çok da salak görünürdün ama nasıl yemedin? Şşt! Şşt! Emin misin ulan yemediğini bil.
Kes be kes!
Tamam oğlum, sustum ha. Sustum.
Ethem nerede Muharrem?
Bankada.
Anamı gördün mü Muharrem abi?
Pembe yok ortada.
Ethem!
Koş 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 koş.
Hırs düşmanı. Haysiyetsiz, sen benim karımı nasıl kaçırırsın?
Siz de nereden çıktınız be?
Ben kaçırmadım. Ben kaçırmadım, anladın mı?
Kaş göz işareti yapıp durma. Pembeyi kaçırdın. Şimdi de hesabındaki paraları çekip birlikte Almanya'ya kaçacaksın değil mi?
Lan ne kadar akıllısın be Yunus, anlasana, anlasana.
Hem karımı kaçırırsın hem de abuk subuk böyle. Muharrem.
Dur dur. Anam nerede Ethem abi?
Koş.
Basın gidin. Basın gidin. Yoksa gebertirim sizi.
Herif. Demek kendine koruma tuttun değil mi?
Zekana hayranım be Yunus. Her şeyi nasıl da şimdi anladım.
Koruma tutmakla bu işten yırtacağını sanıyorsun değil mi? Ne yapsam boş. Mahvedeceğim seni.
Yeter be. Hadi yürü gidelim. Yürü.
Baba bence bu işte bir iş var. O herif Ethem abinin koruması falan değil ha.
Ferhat haklı. Ethem'in nasıl korktuğunu görmediniz mi?
Gördüm. Benden korktu. Tabii korkacak. Anladı papucun pahalı olduğunu.
Ne alakası var baba ya? Bu işin içinde başka bir iş var ya.
Ferhat haklı be Yunus. Bu iş sandığımız gibi değil.
Nasıl bir iş peki bu?
Anlamanın bir tek yolu var. Yürüyün takip edelim hadi.
Hadi yürü.
Hadi yürüyün arabalar hadi hadi hadi. Çabuk çabuk atlayın. Hadi. Hadi binin be.
Sana yer kalmadı hadi.
İn aşağı. Yürü.
Siz haklıymışsınız. Herif meğersem rehin almış Ethem'i.
Yanlışım varsa düzeltin ama ablam da içeride herhalde.
Selim doğru der. Nasıl oldu bu iş bilmiyorum ama bence ikisini birden kaçırdılar.
Lan ne duruyoruz o zaman? Hemen polise haber vermek lazım. Bir dakika dur. Alo komiserim. Bir dakika.
Komiserim, Pembe ile Ethem'i kaçırmışlar, yardımınıza ihtiyacımız var.
Alo baba. Parayı aldık. Bu elemanları ne yapalım şimdi?
Temizleyin. Geride şahit kalmasın.
Tamam baba.
Baba ikisini de öldürün. Susturucular yanında mı senin?
Susturucuya ne gerek var abi? Direkt sıkalım abi.
Saçmalama lan. Çevrede evler var. Çok ses yapar. Boğma telin yanında mı?
Yok abi almadım. Ne bileyim lazım olacağını.
Lanetim bomba teli mi dedi?
Ne yapacağız?
Eyvah.
Ayaklarına ip bağlayıp denize atalım abi.
Saçmalama, ne denizi? Dışarı çıkarıp başımıza iş mi alacağız? Burada halledip bitirelim.
Eyvah.
Kelebek var yanımda abi. Sessiz sedasız hallederiz.
Hah, işte bu süper.
Bursa abi.
Bursa işiyle halledelim.
Eyvah mahvolduk. Ethem mahvolduk.
Deponun etrafını çevirsinler. Ben emir vermedikçe kimse hareket etmesin. Salih sen benimle gel.
Başüstüne komiserim. Siz ön tarafa gidin, siz de arka tarafa.
Biz ne yapalım komiserim?
Aman siz karışmayın daha iyi. Bu işi polise bırakın.
Ama canımdan çok sevdiğim karım içeride komiserim. Eli kolu bağlı duramam ya.
Yunus, operasyonun selameti açısından işi bize bırakın. Merak etme. Pembeyi de Ethem'i de sağ salim kurtaracağız.
Tamam komiserim sağ olun. Gel baba gel. Hadi komiserim be.
Geçin şu tarafa.
Hadi.
Gel ulan.
Sesinizi çıkarmayın. Son duanızı edin.
Oğlum kurban olayım yapmayın. Çoluğum çocuğum vardır be.
Ne olur acıyın bize.
Orada. Sis bombası.
O ne?
Ne oluyor be?
Ne oluyor? Ne bu?
Polis! Teslim olun! Etrafınız sarıldı.
Baba dur baba.
Koru beni.
Baba. Komiser baba karışmayın dedi ya.
Pembe tehlikede oğlum, duramam ya.
Ya baba.
Polis de gelse öleceksiniz.
Yapma. Yapma Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Kurtar beni.
Pembe!
Ay.
Yaşa komiserim be. Vurdun adamı.
Sen benim kahramanımsın. Hayatımı kurtardın.
Asıl kendi hayatımı kurtardım Pembe. Sana bir şey olsa ben ölürdüm.
Canım. Oh, oh anam öldüm.
Teslim oluyorum, ateş etmeyin.
Salih, al şunun silahını.
Başüstüne komiserim.
Baba! Baba! Baba iyi misin? Pembe abla iyi misin?
İyiyiz, iyiyiz canım. İyiyiz, iyiyiz.
Anne! Ay kız anne! Ay anne! Ay kız ana iyi misin?
Kız Pembe ölmedi değil mi?
Aman be. Sizden bir rahat yok mu be? Lan bırakın da kocamla bir iki dakika şurada romantik yaşayayım be.
Haklı şahane. Hadi bir rahat verin. Hadi bir rahat verin be. Çekilin şöyle kenara be. Ya gelsene de şöyle kenara gel. Çekilin şöyle bir rahat verin insanlara ya.
Yürü.
Bak. Hadi yürüyün hadi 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 hadi. Hadi.
Oh.